Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Gaziantep maçındayız. Yeni sezonun ilk Galatasaray maçı ve sizlere de müjdem var arkadaşlar, üniversiteyi kazandım. Çok şükür Allah'ım, çok teşekkür ediyorum abicim. Evet, başarılarımın devamını diliyorum.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ederim. Ee, siz de arkadaşlar <laughs> eğer teşekkür mahiyetinde üniversiteyi kazanmamı özel Instagram fanatik iki kardeş nokta official'ı takip etmeyi unutmayın. Yeni hesap açtık. Fenerbahçe maçında da söylemiştim. Artık komik kesitleri oraya atacağım. Takip etmeyi unutmayın. Orada da güzel bir takipçi artışı olmuş daha ilk günden. Abi yeni sezon, yeni umutlar, aynı sonuçlar, yeni Galatasaray, Sane'de ilk on bir.
Yeni umutlar.
Daha da bir şey demem.
Ya kardeşim çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok aslında. Ee, yeni umutlar, yeni başlangıçlar diyoruz ama bizim kadromuz geçen seneye göre daha eksiye düşmüşken e, burada gördüğüm Leroy Sané ki o kadar da aslında çok konuşulmadı Sané. Çok da abartılmadı. Yani Galatasaray artık çıtayı o kadar üst seviyeye koydu ki ya baba Leroy Sané geldi. Kimse konuşmadı yani.
Ya.
Hani bu da çok bana absürt bir olay gibi geliyor. Çünkü Osimhen'in gölgesinde kaldığını da düşünüyorum ama bu da bir Leroy Sané yani dünyanın en iyi beşin top beşe girer yani kar, kanat olarak.
Ya driblingçi kanatlarından biri.
Top beşe girer yine yani Galatasaray yaptı yapacağını ki transfer dönemi daha bitmedi. Kaleciye de Ederson konuşuluyor. Yani Galatasaray ne yapmaya çalışıyor?
Donnarumma da var bu arada.
<laughs> Ya oha!
Evet. P S G bir tane kaleci aldı. Şövalye mi? Şevilyer mi? O tarz bir tane. Heh, heh.
Şövalye! Serdar Ali Çelikler diyordu ya.
Kel eleman var ya.
Tamam Serdar Ali Çelikler şey diyordu Fenerbahçe gidin şövalyeyi alın diyordu.
Evet işte o kaleci aldılar onu parayla.
O
<laughs> Bedava alacak hali yok.
ha, ne var?
O yüzden Donnarumma ikinci plana düştü haberleri çıktı.
Ulan vay be, onu da boş ver de. Arkadaşlar üniversiteli çocuk oldu artık.
Evet. Arkadaşlar kanala ilk açtığımda gidin ilk videolara bakın.
Vay be.
Liseye yeni başlamıştım. Burada güzel bir dört senemiz geçti ve artık üniversiteye başlayacağım.
Vay be. Zaman ne hızlı geçiyor ya.
Abi su gibi geçti ya. Yaşlandık.
Arkadaşlar şimdi on sekiz işte
O bir on senede bu kadar mı değişir mi?
isim memleket. Neredeydin dayı?
İçerideydim yani, içerideydim.
Yani gerçekten zaman su gibi geçiyor. Sizlerin gözü önünde de aslında bir nevi büyümüş oldu.
Vallahi ya.
Ee, üniversiteyi kazandı arkadaşlar. Ee, yani puan ortalaması da güzel. Ee, istediği bölüm de vardı. O bölümü de ilerleyen zamanlarda kayıt olunca açıklar.
Evet.
İstediği bölümü de kazandı. Ee, bakalım arkadaşlar bu kazanmasının e, şerefine abisi olarak tabii benden çok şey istedi. Ben onu yapmak zorundayım tabii ama sizden de bir ricam Instagram ve YouTube kanalına abone olursanız e, Instagram'ı takip yani pardon Instagram'ı takip edeceksiniz.
<laughs> Instagram evet, takip. Abi lütfen içeride böyle mi konuştuk ama?
Tamam, özür dilerim.
<laughs>
Instagram'ı takip edeceksiniz. YouTube'u da abone olursanız seviniriz arkadaşlar.
Ya.
Yeni sezonun ilk maçı Gaziantep Galatasaray maçında sizlerleyiz.
Özledin mi bu spiker sesini?
Çok ama benim favorim belli. Fofana.
Kim?
<laughs> Fofana diyen adam var ya, neydi adı?
Yalçın, Yalçın abi o.
Aynen.
Fofana.
Fofana. Bu arada formaları çok güzel Galatasaray'ın. Ben beğendim açıkçası.
Dur görmedim ki reklam girdi.
Ben bu sezon çoğu takımın formasını beğendim ya. Adidas ve Puma iyi bir iş çıkarmış.
Adidas. Adidas evet iyi bir iş yapmış.
Adidas, Fenerbahçe, Beşiktaş iyi. Galatasaray'ın da bu deplasman forması bence okey yani.
Tamam sen okey verdin sen. Yeminler mi?
<laughs> Evet.
Tamam.
Sensiz olma. O reklam yok, reklam.
Reklam yok. Reklam.
Kapat. Kapat.
Sponsor almadık. Kapat kapat.
Bitir. Bitir.
Otur lan yerine.
Bitir. Otur sen yerine.
yirmi beş milyar T L borç var.
Borç var, borç.
Oyuncu alamıyorsunuz. Otur lan yerine. Vallahi şaka maka biz oyuncu alamıyoruz he.
Ne gerek var ya? Alıp da ikinci oluyoruz. Bari almayalım <laughs> ikinci olalım. <laughs> Ne gerek var kardeşim?
Bence bence ikinci
Ben artık ekonomik düşünmeye başladım.
ekonomi.
Evet, ekonomik.
Yani sabah kalkarım.
Evet, okurum. sekiz dokuz.
Ekonomi.
sekiz dokuzda ne halı saha gibi ya.
<laughs>
Öyle denir mi abi? sekiz dokuz ajans. Ben ekonomik düşünmeye başladım.
O zamanlar öyleymiş ama.
Ne?
O zamanlar sekiz dokuz ajansı vardı. Ben tabii ben de bin dokuz yüz elli doğumlu olduğum için.
Sabah sekiz dokuz. He, tabii. Evet, evet, evet.
<laughs>
<laughs> Ziraatı sen kurdun herhalde.
Evet abi ben kurdum da.
Evet, evet, doğru. Aa, ben bir şey göstereceğim.
Ne?
Dur.
Değerli futbol severler, yeniden birlikteyiz.
Kamerayı oynatmadan.
Trendyol Süper
Sen bunu gördün mü man? Dünyanın en güzel şeyi.
Ha.
Yellow geldi buraya.
sezonu başlamak üzere.
Şu maskot.
Evet kendi memleketimize.
Yellow geldi, evet, memleketimize geldi.
Kupa da geldi.
Kupa da geldi.
En çok konuşulan hikayesinin
Avrupa Basket Kupası.
Zaten sadece basket kupası görebiliyoruz.
Ziraatın görmem zaten ya.
Galatasaray'ın sahada.
O kadar güzel ki açmadım bile.
Evet.
Kulübü ise sezona güçlü bir mesajla başlamak
Çok iyi. Boyama kitabı. on numara ya.
Kole koleksiyonlu.
Koleksiyon abi.
yeni kurallar,
Geldi. Fotoğraf da çekildim Yellow'la.
belki de yeni
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
yıldızlar göreceğiz bu sezon.
Teşekkür ederim.
Ama
Tamam şov kes.
Bitti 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 bitti.
değişmeyen tek bir şey var.
Kupayla da çekildim. Bir daha
Çek.
Hepimizin ortak duygusu ve günleri saydık.
çekilemem diye.
Oğlum ba basketbolla çekilirsin lan.
Bir daha çekilemem diye. Basketbolda abi işte böyle.
Orta noktada Trendyol Süper Lig'de yeni sezon hikayesi ilk vuruşuyla başladı.
Her sene böyle. Fenerbahçe böyle. Madrid'e de çakacağız. <laughs> Barcelona'da. Maç başladı.
Arkadaşlar maçtayız.
Şalay ortayı yaptı.
Üf.
Kalecide kaldı Burak.
Sistemi nasıl buldun? Forvetsiz Osimhen Icardi kadroda yokmuş.
Kale sahasında topu kontrol etmeyi başardı Burak.
Ama şeyden dolayı o. Mecburiyet.
Ya tamam işte şu anki çıktığı kadroyu nasıl buldun diyorum.
He. İyi. <laughs> Çıkılabilecek en iyi kadro abi.
Burak topu ellerine aldı.
Osimhen daha şey yapmadı.
İ F A B'ın yeni kurallarına göre artık bir kaleci topu elinde en fazla sekiz saniye tutabilecek.
Antrenman. Icardi'de sakatlıktan dönme muhabbetleri vardı.
Kaleci topu sekiz saniyeden fazla tuttuğu takdirde hakemler bir yandan görsel olarak beş saniyelik bir geri sayım yapacaklar.
E Barış Alper de zaten orada oynayacak bir adam kaldı. Sen ne düşünüyorsun? Ama ben şey anlamadım. Bu Okan Hoca'nın bek yeme konusunda artık apayrı bir özelliği var.
Ve süre aşımında rakip takıma köşe vuruşu verilecek.
Sağ bekte Şalay var.
İşte oyun kurallarından bir tanesi bu.
Acaba bu sezonda sağ bekte Şalay'ı mı yiyecek?
Barış Alper.
Bilmiyorum abi, adam Okan Hoca'nın beklerle arası iyi değil ya bence.
Abi Sane var ya. Ben Sane'ye
Arkasında Lemina var.
Nerede lan?
bakıyorum şu an.
Sara bıraktı. Mario Lemina.
Ya niye sol kanat ya?
Şalay.
Ya o Bayern Münih'teki Sané burada ya.
Davinson Sanchez.
Benim gözüm görmüyor <laughs> sol kanadı.
Baksana.
Sağ kanatta oynayabilir mi Sané?
Kerim.
Sané'ye bak.
Leroy Sané.
Süper Lig'de Leroy Sané ismini duyabileceğini düşünüyor muydun?
Sané'den geriye. Lemina.
Aa, düşünüyordum FIFA yirmi altıda.
Davinson Sanchez. Tüm oyuncular topun arkasında Gaziantep Futbol Kulübü.
Türkçe spiker olacaktı ya. <laughs> Orada alacaktım takıma da.
Şimdi top kaybı Galatasaray'da.
Aha.
Alexander Maxim sol kanattan hareketlendi. Peşinde Sanchez var. Alexander Maxim.
Gitti.
Sané gitti oraya kadar takip
Sané niye burada ya?
Sané'ye bak, ağlı yatırdı.
etti rakibini.
Sané niye burada abi?
Topu kazanmayı başardı Galatasaray'da Leroy Sané. Sara.
Ee, Sara'dan R iki bir pası.
Oo.
Eren.
Evet.
Topla çıktı Gaziantep Futbol Kulübü yarı alanına. Sané. Arkasında Bakuna var. Sané Bakuna mücadelesi, top dışarıda, taç Galatasaray'ın.
Sané dövüyor biraz rakipleri.
Fiziği de iyiymiş demek ki Sané'nin. Fizik eksikliği de yok gibi geldi bana.
Ha, bence Sané tamamen gözden düştüğü için geldi Bayern Münih'te.
Abi tamam Bayern Münih'ten gözden düşersin de yani
Çünkü Michael Galatasaray'a gelmezdim ya. Ben Napoli'ye falan giderdim.
Davinson Sanchez.
yani istediği her yere gidemez mi Sané? Dünya yıldızı abi o.
Bence giderdi abi. E bir de şey de var tabii. E bizim ligimiz böyle agresif oyuncuları sever.
Bıraktı Torreira'ya. Lucas Torreira.
Sané biliyorsun agresif bir adam.
Yunus da sözleşmesini yeniledi Galatasaray'la.
Bizim ligimiz böyle sever oyuncuları. Bazı takımların çok saçma şey oluyor ya. Aman agresif oyuncu gelmesin.
Sanchez.
Bize kibar beyefendi lazım.
Evet.
Öyle bir dünya mı var abi ya?
Vardı işte daha bize Dzeko ile Tadic vardı.
He, ne oldu?
Kibar.
Ne oldu?
Şalay.
Bize yırtıcı kanat lazım abi.
Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Onu soruyorum sana. Yüzüne ne olmuş abi?
Senin yüzüne.
Eren çıktı. Şimdi
Abi hadi bıktım yine ya. Aynı şeyler. beş dakika izlenmez mi var ya?
soldan. Şimdi monitörün başında
Penaltı diyor İngiliz hakem.
Lan bir dur be. Aa.
Ne abi? Arkadaki adam mı?
Aa Salah'ı.
potansiyel bir
Penaltı.
Atilla Zalai.
penaltı kontrolü.
Atilla Zalai.
Ya Şal Şalay mı?
Kevin Rodriguez ve Roland Şalay arasında yaşananlar.
Eh, Şalay'a bak. İyi yakalamış ha bence hakem.
Topun olmadığı alanda Gabriel Sara'nın kullandığı kornerin ardından.
Bence penaltı. Ne diyorsun?
Ben hala gör. He, en sağda.
Şalay oğlum ya.
Ben de ele bakıyorum. Dur bak oğlum buradan nasıl görmüyorum? Benim gözüm buradan oraya görmüyor ki ya.
Bak.
Düşürüyor.
Gördün mü?
Evet düşürüyor ya.
Formalarını çekip düşürüyor bak. En sonu Şalay.
O zaman penaltı mı sarı kart altı penaltı mı?
Şu anda hakem izlemeye devam ediyor pozisyonu.
Bence düz penaltı.
Ya orasını bilemem Atakan dur. Penaltı mı değil mi onu söylesen bana.
<laughs> Bence penaltı.
Bence de penaltı. Bak ha, bak izle.
Çek. He.
En bak sağdaki bak.
Bir kez daha
Tamam abi niye sinirlendin?
Gördün mü?
<laughs> Evet penaltı.
farklı bir açıdan şans alan pozisyonu
Çekiyor formadan arkadaşlar.
İyi yakalamış o zaman.
izledi. İşte Gabriel Sara
Bence var
Hakem.
korneri böyle kullandı.
yakaladı.
Tamam işte var iyi yakalamış diyorum.
Topsuz alanda yaşananlar.
Amacı o zaten, tabii yakalayacak ya. Onu da ben mi yakalayayım yani kardeşim?
Oğlum onun da penaltı. Bence penaltı.
Çekiyor formadan.
Bakalım geliyor.
Verecek mi?
Hakem izledi. Oyun alanına döndü ve
Biz
Penaltı.
penaltı.
biz bu işi biliyoruz ha.
Evet.
Galatasaray penaltı kazanıyor.
Penaltı normal. Forma gösteriyor, formadan çekiyor.
on birinci dakikada V A R incelemesinin ardından.
Selçuk İnan nerede?
Sen şuran yok Gaziantep'te artık.
Rodriguez ve Sanchez pozisyonu konuşuyorlar. İsmet Hoca'nın itirazları var.
İsmet hocam bu kadar niye sinirlendin ki?
Çektiyse çekmiştir hocam ya.
Galatasaray penaltı kullanacak.
Vardır bir düzenek.
Barış Alper
Bence penaltı ya. Ne oldu? Sarı geldi.
topu eline aldı.
Kime geldi? Ay.
Sarı kart çıktı.
Formadan çektiği için. Bak sarı kart
Dedim sana. Sen.
Keven Rodriguez'e penaltıya
artı penaltı verdi.
Rodriguez'e.
sebep olan isimdi.
Oğlum bu Adana'daki adam mı?
Yok.
Evet.
O mu?
Evet. Adana'daki sol bek. Ne topçuydu ya. Adana'dayken çok iyi oynuyordu.
Sezonun ilk sarı kartı
Vallahi gördük iyi oynadığını.
ve var incelemesinin ardından Barış Alper penaltıyı
Barış Alper geldi arkadaşlar. Ben Leroy Sané'yi beklerdim birazcık ama.
Forvet atar abi penaltıyı.
kullanacak.
Hadi buyur.
Ya.
Dakika on iki.
Ne diyorsun? Barış Alper de gitmeyecek gibi duruyor şu anlık.
Gitmez gitmez galiba. Dur bakayım. Tutar mı?
Barış Alper topun arkasında.
Tuttu.
Burak kalesinde dikkatli.
<laughs> Atakan.
O Burak uzun gibi ha.
Barış geliyor.
Boyu uzun.
Barış Alper ters köşeye gönderdi, gol attı.
Ama ters köşe yaptı. <laughs> Boyu uzun.
Barış Alper Yılmaz
Abi
Yapacak bir şey yok. Güzel attı.
sezonun ilk golü ondan geliyor.
çok iyi attı.
Penaltıda hata yapmıyor Barış Alper Yılmaz.
Güzel attı. Ben beklemiyordum yani.
Yani biz şimdi Tadiç penaltılarını gördüğümüz
Ne oldu lan?
Galatasaray
için
On formayı çıkaracak sandım ya.
Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında Barış'ın penaltı golüyle bir
Dedim ne alaka?
benim değişik bir gol sevinci yaptı.
sıfır önde.
Biz Tadiç'in penaltılarını gördüğümüz için bize her penaltı güzel geliyor galiba, değil mi?
Artık göremeyeceğiz abi.
Görmeyelim zaten.
İşte Barış.
Güzel köşe abi, güzel. Tam tercih ettiği köşe.
Davinson da eliyle göstermiş ha arkadan böyle.
Topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi
Gördün mü o ayrıntıyı?
Gördüm.
ve Galatasaray Barış'ın golüyle bir sıfır önde.
Güzel. bir sıfır. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani zaten zaten e, ligde çok bir şey değişmedi bu arada.
Maç daha yeni başlıyor arkadaşlar.
E, çünkü ilk ikinin Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadroları Anadolu kulüplerine göre daha üst seviyede.
Yeniden santrayı yaptı, oyunu hareketlendirdi Gaziantep Futbol
Evet.
E, o yüzden de değişen hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum.
Kulübü'nde oyuncular.
Bu sene de böyle başladık ama biz kendimiz kötüye gittik tabii ki.
Abena hareketlendi, savunma arkasında Boateng, arkasında Şalay, top dışarı.
bir sıfır.
Süratlendi, girdi ceza sahasına Abdülkerim.
Ne
Abdülkerim de
Son anda
yaptı ya?
Abdülkerim yine
Lan nefesimi tutup bekledim bir de.
müdahaleyi yaptı Sorescu'ya, şut imkanı vermedi.
Abdülkerim fizikten hiçbir şey kaybetmemiş ya.
Ne yapalım? Kemik erimesi mi var bu adamda?
Gelen Sara
Nasıl?
Oo!
aradı.
Oo.
Ani Barış.
Sara'nın pasa bak.
Barış çekti önüne. Barış bıraktı.
Oo!
Gol pozisyonu.
Oo!
Ne saçma oğlum, Eren Elmalı nasıl gelip sol bekten atıyor ya?
Hücuma katıldı.
Abi muhteşem bir.
Ne alaka kardeşim ya?
Penaltı golü attı Eren Elmalı.
Aha, gol sevincine bak.
Ne oluyor ya?
Yap bakayım gol sevincini yap.
Yapmam abi, ben Brezilya değilim ya.
Galatasaray ikinci dakikada farkı ikiye
Brezilya. O da Brezilya mı Eren?
Oo, Eren Favela.
çıkartıyor.
De ne, ne alaka? Nereden çıktı o ya?
Abi çok güzel. Çok güzel organizasyon ya. Abi Galatasaray bir şey kaybetmemiş ki.
Yapacak bir şey yok abi. Bu sene ya böyle başladık.
Abdülkerim'in kazandığı topun ardından hareketlerine gitti Galatasaray.
Seneye nasıl başlarsan öyle gider derler ya. Kim diyor onu?
Baksana bak bak şimdi.
İşte
Saraya bak.
Barış'ın
Bak Eren'e bak, Eren'e bak.
Savunma arkası koşusu.
Evet, onu diyorum zaten.
Bak Eren, Eren bak.
Ardından kurtulmayı başardı.
Barış sol çapraza koşuyor, Eren içeri giriyor.
Bekledi.
Bu çalışılmış bir organizasyon.
Eren Elmalı bomboş kaldı. Sağ ayağıyla bitiriyor.
Net çalışılmış.
Benim daha garibime giden sol bek niye burada?
Bak.
Galatasaray'ı iki farklı üstünlüğe taşıyor Eren.
Tamam işte bak ortaya içe giriyor, görüyor musun bak.
Evet. Evet dediğin çok haklısın lan.
Abi Barış Alper adamı kaçırıyor.
Oha. Harbi çok haklısın.
Eren Elmalı ortaya giriyor. Ya tamamen çalışılmış bir organizasyon.
Gerçekten çok haklısın şu an. İlkan.
İlkan.
Evrenim. <laughs> Harbi çok haklısın ya.
Evrenim. Evrenim.
Evet, çalışılmış bir pozisyon gerçekten.
Pozisyonun ardından Mbakata
Evrenim.
Okan Hoca bakalım bu sene ne deneyecek?
sakatlık yaşıyor Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Aa, amblemin yıldızını da üste koymuşlar.
Eren golü bu dansla kutladı Galatasaray'da.
Bence dört de... Yo beş tane var. Ağız alışkanlığı. Şöyle gitse daha iyi.
Kardeşim oraya biz de bu yönetim varken daha yani Genelkurmay Başkanı gibi buraya don, donatır gibime geliyor yani Galatasaray.
Şu yukarıdaki yıldızları da alabiliyor muyuz?
Yani hani şey Cem Yılmaz diyor yani düşeni de biz alalım.
<laughs>
Ön plana çıkmıştı
<laughs> Anca biz de Fenerbahçe olarak Galatasaray'dan <laughs> Galatasaray'dan düşeni biz alalım takalım yani öyle olacak.
Samanyolu galaksisi var.
Galatasaray formasıyla.
iki sıfır arkadaşlar, dakika on sekiz.
Gol sevinci
İlkan tamam kardeşim benim.
<laughs> Evrenim.
Tamam İlkan'ım. Tamam.
Leroy Sané.
Evren, ben de bazı duygular gitti ya.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Vallahi ben de Fenerbahçe.
Oğlum ne molotof bir şey attılar ya.
Ben, ben de bazı duygular gitti ya.
Alper. Kalabalığın arasında Barış yerde.
Oo.
Çok tehlikeli.
Oyunu durdurdu hakem ve bir kez daha
Çok tehlikeli bir yerde. Bu arada
Penaltı lan.
beyaz noktaya doğru yürüyor karşılaşmanın hakemi.
Penaltı.
nasıl lan?
Penaltı, penaltıymış.
Ceza sahası içinde mi?
Ha.
Oradaki kalabalığın arasında
Biz de diyoruz ki çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli bir nokta.
Ayağı, ayağı içerideyse penaltıdır.
bir kez daha penaltı.
Tamam. Penaltıdır.
Çizgiye basıyorsa da penaltıdır.
Ben vallahi tam çiz...
E, Rodriguez'in sarı kartı var.
Rodriguez
Şey, aa bak bu hakemin inisiyatifine kaldı şimdi abi.
yine o kalabalığın arasındaki isimlerden bir
Bakalım.
Bu pozisyon.
tanesiydi. İşte pas. Leroy Sané böyle bıraktı Barış'a. Barış Alper topu çekti.
Ne oldu lan, anlamadım ki.
Yerde kaldı. Karar penaltı.
Rodriguez yapmamış ki. Bakalım. Oho, penaltı.
Juninho Bacuna
Arkaya, arkaya vuruyor ya. Bak bak izle. Anlayacaksın şimdi bak.
onun müdahalesi
Bir, iki. Gördün mü?
He.
ve Barış'ın
Anladım.
Bak hani biz mahalle maçlarında yaparız ya.
yerde kaldığı
<laughs> Hani şey top geçiyorsa adam geçmesin diye.
Hani bir, ha birinci alırız, ikinci ayağı da uzatırız ya.
ilk yarının son bir kez daha penaltı
Anladım anladım.
Aynısını yapmış, doğru, penaltı.
kazanıyor ve
Şimdi burada evet, gerçi evet lan
Ben Rodriguez yaptı zannettim.
Barış Alper hat-trick için
Rodriguez yapmadı. Ben de şey diyecektim. Hakemin inisiyatifine kaldı diyecektim de.
E, Rodriguez yapmamış.
topun başında.
Penaltı, penaltı. Bence ki penaltı da doğru. Sence?
Düzeltiyorum. Bir gol bir asist ve şimdi ikinci golü için topun arkasında Barış.
İkinci ya evet dediğin gibi aslında ya. Ayağını tabanıyla vuruyor yani sonuçta. Bakalım bu sefer tutabilecek mi?
Barış Alper topun üzerine geldi.
Uzun boylu adam.
Barış
Yine aynı.
Aynı köşeden yine aynı golü yedi ya.
Aynı köşe be.
Yine aynı golü yedi ya. Oğlum insan biraz akıllanır ya. Belli zaten.
Oğlum insan ne yaşadığını bilir lan.
Allah Allah ya.
İlk, ilk golün aynısını attı ya.
İlkan, insan ne yaşadığını biraz.
Abi yapacak bir şey yok abi yani.
Çok güzel atmadım yere.
Barış Alper Yılmaz'ın
Güzel attı da kardeşim, insan bir tepki gösterir ya.
Tamam da aynı yere attı yani.
Yine aynı yere atladı bir de.
Yine aynı yine aynı yere aynı, aynı şey.
Aynı şekilde kaleci de aynı yere atladı.
Yani replay yapsak anca bu kadar olurdu.
ikinci golünü asisti.
İlk golü izlemeyenler için ha, üçüncü gol aynı.
<laughs> Evet.
İlk golle.
Arkasına geçti Barış ve topu
üç sıfır. Devre arasına girerken.
İlk yarıdan üç sıfır.
kaleci Ali köşelere gönderdi bir kez daha.
Abi mükemmel oynuyor ama.
Çok güzel.
Bir Leroy Sané
Evet, daha çok göremedim. Onu da ben klasik şeye bağlıyorum.
bir tane
Ee, bu ilk yıldız futbolcuların geldiğinde bir kendimi gösteririm. Hani ben geldim muhabbeti olur ya.
Hı.
Ben dördüncü beşinci haftadan sonra takır takır oynayacağını düşünüyorum. İlk klasik her futbolcuda olur bu yabancı gelen yıldızlarda.
Vallahi bir tane yüzde yüzlük bir gol kaçırdı ama
Santra'yı yaptı Gaziantep Futbol Kulübü'nde
Yunus Akgün
diğer türlü
oyuncular Ngoy.
de kaçırdı bu arada.
ha,
Çok güzel çalışılmış organizasyonlar var ama.
Ngoy, Leroy Sané girdi araya Barış Alper.
ama oyunda oyunda değil gibi böyle Leroy Sané.
Barış'tan Leroy Sané.
Yani bakalım şimdi geldi.
Barış koşuya devam etti. Pası veremedi.
Bak yine pas veremedi.
Araya girdi savunma.
Leroy Sané birazcık şey adapte olamamış gibi.
Eray. Ondan pas sol kanada. Lemina. Uzaktan
O
Ne yaptın lan
denedi
ne be
onu?
şansını.
kardeşim be.
Kalecinin üzerine gitti.
İlk yarıda bitti. üç sıfır.
Çok rahat abi, çok rahat, çok rahat.
Vallahi kaldığı yerden devam ediyor yani.
Değerli futbol severler.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz.
Gaziantep
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama sizlere tanıtmam gereken çok güzel yeni ürünler var. Üzerimdeki polo yaka oversize model, kol detaylarını görüyorsunuz. Nakışlar ve sırt detayları da çok güzel. Sadece bu üstümdekiler de değil, bileklikleri de görüyorsunuz. Doğal taş ve ip olmak üzere iki seçenek var. Alırsanız sizle beraber takım olarak giyebiliriz. Sadece bunlar da değil. Aslan modelimiz mevcut. Nakış detaylar ve sırt detayları çok güzel. Bu da polo yaka. Ve kartal modelimiz de mevcut. Siyah beyaz çok güzel renkler. Sırt detayları da var. İnternet sitemize gidip Türkiye milli takım formalarımıza da bakabilirsiniz. dört yaştan on iki yaşa kadar var. Çocuğunuza, oğlunuza, kardeşinize alabilirsiniz. Ve S bedenden üç X large'a kadar da beden seçeneklerimiz var. Sipariş notuna da istediğiniz forma numarasını ve ismi yazdırabilirsiniz. w w w nokta shopier f k store'a gidip destek olabilirsiniz. Canlı desteğe gelmeyi unutmayın. Bizzat benim. Benimle konuşuyorsunuz. Şimdiden hepinize keyifli alışverişler dilerim. Arkadaşlar merhaba. w w w nokta shopier nokta com slash f k store adlı sitemize gidip güvenli alışverişlerinizi oluşturabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için WhatsApp destek hattından bizzat benimle konuşabilirsiniz.
Baskısı Galatasaray'da.
Arkadaşlar Galatasaray Gaziantep ikinci yarıdayız.
Kaleci Burak.
Tek oyuncu değişikliği var. O da Gaziantep'te sakatlanan e, oyuncu çıktı.
Abela. Lucas Torreira.
Ona da geçmiş olsun. Ön çapraz bağlarında kopma ihtimali varmış.
Leroy Sané. Leroy Sané kaybetti.
E, o çıktı, onun yerine başka bir oyuncu girdi.
Torreira'nın baskısı. Top Gaziantep Futbol.
İkinci yarıdayız.
Değişiklik diyor da var, var buna müdahale ediyor mu hata?
Şimdi değişiklik yapılacak.
Ne diyor ya?
Ediyor değil mi?
Pozisyon az önce yaşananlar yeniden ekrana
Buradan anlaş
Buradan
gelirken
etmesi lazım bana.
bak şimdi.
Galatasaray'da dört oyuncu birden oyuna girecek.
Çok abi bu el. İzle.
Şöyle göt.
Topu götürüyor yani.
Var niye çağır?
Var girmesi lazım ne bileyim. Ya e, bariz el değil mi bu bak.
Arda Kızıldağ, Barış Alper
Bak.
Çağırmadı bak.
Ve topun yönü değişiyor.
Oyunu durmasını bekliyor diyeceğim de durdu zaten oyun.
pozisyonun içindeki isimlerdi.
Allah Allah.
Vallahi bence VAR'a gitmez. Bence kırmızı kart olması lazım yani.
Nadiye şey
He?
<laughs> hakem dinliyorum dedi, konuşamadım.
He. <laughs>
<laughs> Şöyle kulağımı gösteriyor.
Yani kırmızı kırmızı ol- oluyor değil mi?
Hakem dinliyorum dedi. Evet, şey o ceza
Kırmızı kırmızı
Şimdi
sahası ne olursa olsun kırmızı kart oluyor.
kart olmasa çünkü top eline geliyor, bir de eli oynatıyor yani.
bekliyoruz. Bu arada bir izleme tavsiyesi
Aha.
Aa gidiyor.
geldi maçın hakemine.
Bak var çağırıyor.
Abi topun yönü değişiyor çünkü, anladın mı?
Bir kez daha V A R monitörüne gidiyor. Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan pozisyonun ardından
Baksana abi. Bak. Topun yönü de değişiyor ki bak.
Adama niye hızlı hızlı şey veriyor? E, değişiyor abi topun yönü yani.
E tamam da gole gidecek adam.
Arda
Bak.
Barış'la birlikte koşmuştu. Kaleci Burak ceza sahası dışına çıktı.
Bak bariz kırmızı kart kontrolü bak aynen.
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü
Her türlü kırmızı kart oluyor abi zaten. Bunun sarı kartlık falan
Ya.
gerçekleşiyor şu anda
şeyi
Ama baksana
Gaziantep'te.
yok yani.
yani bariz gol şansı yani. <coughs> Baksana. Topu kesiyor atıyor yani.
Burada atıyor işte.
Topun yönü de değişiyor. Bence kırmızı kart. Bu da doğru. Verirse tabii bakalım.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü.
Evet.
Eli
Kırmızı.
Evet.
arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı.
Doğru ama yani.
Direkt.
Doğru. E zaten hakem şey kaleci de
Burak direkt kırmızı kart kalkışında V A R incelemesinin ardından
Çok bir şey demedi yani hocam. Ama Gaziantep'i daha kötü gördüm ben şahsen.
ya çünkü şey geçen sene göre.
Geçen seneye göre daha kötü gördüm. Ya hocası kim adını bilmiyorum.
Ama ya
Tanımıyorum çok da.
İs- İsmet Taşdemir.
Ya bilmiyorum, çok tanımıyorum da geçen seneye göre daha kötü gördüm.
altmış beşinci dakikada on kişi kalıyor ev sahibi ekip.
Abi yani çok itiraz etmeye gerek yok. Çıkmayacaktı o zaman. Çıkacaksan da böyle çıkmayacaksın yani. Dışarı kadar çıkmışsın.
Tülay kalesinden çıktı.
Böyle çıkılır mı? Bak.
Ya zaten sen kaleciysen ya bu kuralı biliyorsun
Burak'ın yanına kadar gitti ve ona teselli
Ya
yani, ceza
etti.
yani.
sahası dışında olduğu sürece bariz gol şansı olarak niteliyor.
Bariz gol şansı abi. Bak bak izle bir abi. Bak. Kolu olmasa çünkü yani koluyla hareket ettirmese koluna çarpıp çünkü gol girecek.
Galatasaray'da bir yandan da değişiklikler gerçekleşiyor.
E çarpmasa bile Barış Alper koşacak. O hesap mı diyor?
E yani evet bariz gol şansı oluyor.
Lucas Torreira oyundan çıktı.
Bence haklı. Bence bütün penaltılar kırmızı kararda doğru yani bana göre.
Onun yerine Berkan girecek. Lemina Bakın Özçiçek.
Arkadaşlar ikinci yarı yani çok sıradan geçti abi.
Badou Ndiaye.
Monoton. E tabi on kişi kaldı.
Ya on kişi kalmasın.
Malinovskyi sıyrılamadı rakibinden.
Galatasaray zaten üçü attı. E ama şunu gördüm.
Sallai, Zaniolo.
İkinci yarı bence Sané daha iyiydi.
Tekrar Sallai.
Çok daha
Ne düşünüyorum?
Çıktı
Evet,
çok daha iyi.
Zaniolo.
çok çok daha iyi. Yani ilk yarı yok gibi bir şeydi.
Barış yaklaştı yanına. Nicolo Zaniolo.
Gelen topları falan da hiç etti.
Zaniolo.
Ama ikinci yarı gerçekten açıldı bence.
Gabriel Sara.
Yani lige alıştığında neler yapabileceğini bence herkese gösterecek.
İsmail Jakobs. Leroy Sané kısa paslarla oyunun yönü değişti.
Dünyayı gösterdi. Bizim lige gösterse ne olur?
Leroy Sané arka direğe doğru.
Evet.
Kaleci Dioudis.
Yani çünkü bu klasik Hep futbolcularda oluyor, yıldız oyuncularda. Özellikle yıldız oyuncularda hani bir geleyim. Hani ben Leroy Sané'yim, anladın mı? Hani ben buraya geldim anlamında. O yüzden her aldıkları topu çalım atıyorlar, koşuyorlar, e, şut atmaya çalışıyorlar.
Arda Kızıldağ.
Takım oyunundan uzak oynuyorlar biraz da.
Juninho Bacuna.
Ama birinci yarı ile ikinci yarı arasındaki Sané farkı yani çok fazlaydı bence.
Emre Kulasin.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim.
Şalay.
Bir de daha Osimhen, Icardi falan da yok
O,
Çok rahat
yani.
tam onu
indiriyor topu.
Yani
söyleyecektim.
Şimdi Berkan.
santrafor'da kanat oynuyor aslında baktığınızda.
Ya Osimhen'le Icardi'nin olmamasına rağmen bu kadar organize bir Galatasaray
Berkan tek renkle taşıdı, pasını verdi, avantajı oynattı hakem.
Ben beğendim bu arada ya.
Zaniolo geçti Ndiaye, Zaniolo çevirdi içeriye.
Yani yine sezona çok iyi başlamışlar. Allah kahretsin ki. Yine sezona iyi başlamışlar.
Abela bir başarılı müdahale daha yaptı.
çok iyi.
Ee, ve ya
Eksiklere rağmen.
Badou Ndiaye.
evet yani baktığında abi aslında bu Fenerbahçe'de de var, Galatasaray'da da var.
Faul.
Sağ bek yok. Orta saha rotasyonu yok.
Üçüncü kez Berkan'la karşı karşıya geldi.
E, Mertens gitti. Bir tane oyun kurucun yok.
Badou Ndiaye.
Onun dışında
Berkan
Forvetlerin şu anda oynamıyor.
e, sol bek heh, forvetlerin oynamıyor. E, sol bek yedeğin yok.
o da formasını gösteriyor.
Eren Elmalı yerine kim oynayacak mesela, anladın mı? İsmail Jakobs mu yani? <laughs> Bambaşka haberler çıkıyordu onun hakkında. E kalecin yok en basitinden.
Barış'ın formasında da benzer bir sorun yaşanmıştı bu akşam.
Muslera gibi bir oyuncu gitmiş. Kalecin yok. Ona baktığınızda
Muazzam, muazzam, muazzam bir oyun var ama sahada.
evet ya ilgi, ilginç abi gerçekten.
Serbest vuruşu Yıldız.
O takım oturunca demek ki böyle oluyor abi.
Şimdi kullandı.
Ama oturmuş oyun, oturmuş oyun kurgusu.
Şalay.
Oturmuş oyuncular bir de
Stop,
Ejderhan.
yani.
stoper tandemin aynı. Bir bek, beklerin değişiyor.
Bak full aynı abi.
Ve orta saha tandemin aynı. Sara, Torreira, e, Barış Alper, Lemina, Barış Alper'im var.
Evet. Bir de Lemina.
E, ke, e,
Ya süre gelen oyuncular olunca bir de başarıya da e, şey yaptıkları zaman, ulaştıkları zaman e, oyuncu aslında winner oyuncular böyle doğuyor abi.
Bu da az önce Berkan'ın Badou Ndiaye'nin mücadelesi ve ardından serbest vuruşu
evet.
Yani şu an Barış Alper baktığınızda winner bir oyuncu yani abi.
Gaziantep Futbol Kulübü kullanmıştı. Kaan Ayhan.
Ya Galatasaray'daki çoğu oyuncu artık winner oyuncu olduğu için kazanma kültürüne sahip. Devam ediyor vallahi. Allah sonumuzu hayır etsin yani.
Kaan Zaniolo'ya kafayla karşıladı savunma.
Ne diyeyim? Diyecek de bir şey bulamıyorum yani.
Bakalım daha transfer
Bak aha.
Gabriel
dönemi açık.
Aha dört mü gelecek?
Sara o günden aldı topu, girdi içeriye. Gabriel Sara havalandırdı.
Aha.
Oo.
Leroy Sané
Ah sana
Bakalım daha transfer dönemi açık.
gelmeden Abela.
Daha neler neler olacak. Merakla bekliyoruz her takım için.
dakikada seksen yedi oldu.
Çok çok kritik müdahale Abela'dan.
Gaziantep için de söylenecek bir şey yok.
Bence bence geçen sezon daha iyiydi Gaziantep.
Selçuk İnan yönetiminde daha iyi gibi gördüm.
He, ben daha çok beğeniyordum yani.
Emre Kulasin.
Bakalım tabii ki ligin ilk haftaları ama ilk haftasında
Daha yeni başladı da.
O gün.
aha.
Abi ilk haftasında da yani ilk
O gün yerde faul.
Ya ilk
yarıdan üç yeme.
Şalay.
onu demiyorum.
<laughs>
İlk haftasında Galatasaray yani Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş bunlar normalde rölanti olarak başlardı.
Dakika seksen yedi işte Gabriel Sara. Böyle kazandı topu.
Ee, çok böyle nasıl söyleyeyim yaz tatil havasından çıktıkları için.
Ortaya çevirdi. Mienti Abela.
Ama Galatasaray yani sanki geçen senenin otuzuncu haftasındaki gibi oynayışı aynısı yani.
Yani.
Leroy Sané'ye gelmeden müdahale yaptı, ardından da Şalay'ın faulü.
Bakalım bizim maçlar da ertelendi. Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin.
Ya biz fizimizi boşver. Biz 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 bitmişiz aga.
Abdülkerim.
Bitmişiz. Okey'e dönüyoruz ama elimizde okey yok işte.
Gabriel Sara'dan tek top. Barış. Tekrar Sara. Bu kez
Haydi.
Hadi buyur.
ondan topu alan Ogün Özçiçek. Ceza sahası içinde Barış.
Barış Alper de bir hat-trick yapamadı ha.
Verdi pasını Zaniolo.
Hala ama istekli.
Evet.
Nicolo Zaniolo sıyrıldı.
Aha.
Baktı. Şut kaleci Dioudis elinden kaçırdı korner.
Zaniolo böyle sanki gün geçtikçe ağırlaşıyor gibi ya.
Evet.
Ne diyorsun ona?
Evet.
Az önceki
Şutları çok iyi ama ağır.
pozisyonun ardından
Dördü hastalarda dört dörtlük oyun diyecektim.
tamamlama hatası yapmadı, ceza sahası içinde o topu karşıladı ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
üç üçlük oyun oldu. Ya abi.
Vallahi kardeşim çok da diyecek bir şey yok.
Futbol Kulübü sıfır,
Vallahi Galatasaray
Maalesef ki yok.
Galatasaray üç maçı.
kaldığı yerden devam ediyor.
Galatasaray
Değil mi? Sanki hiç iki ay geçmemiş gibi.
deplasmanında puanı
Evet. Ve biz, biz bizim maçlar daha bu sene daha fazla kanser olacağız.
Deme be abi.
Yapacak bir şey yok abi, on numara oyun oynuyor yani.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için Shopee F K Store'a gidip bakabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfası açtım. Fanatik iki kardeş nokta official. Mavi tikli hesap. Oradan anlayabilirsiniz. Onu da takip etmeyi unutmayın. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.